Arkadaşlar merhabalar, yayınımıza hoş geldiniz. Ee, yasal uyarı metni burada yer alan yatırım bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Bununla ilgili aracı kurumlarla sözleşme yaparak buradan hizmet alabilirsiniz. Buradaki e, ders mahiyetinde olup sadece kendi kişisel yorumlarımdır diyelim. Evet arkadaşlar, gün içerisinde bayağı güzel ivmeli bir e, çıkış vardı. İşte dün özellikle beş bin yüz yetmiş beşin üstünde e, yukarıya alabileceklerini söylemiştim. beş bin yüz yetmiş beşin üzerinde yukarı aldılar. Bundan önce bir günlük grafiğe bakalım. Günlük grafikte sonra saatliğe geçelim. Her zaman yaptığımız gibi. Malumunuz bizim şu trendimiz arkadaşlar. Hala bu trend içinde hareket ediyoruz. Ee, üç dört gündür şu aradayız. Ee, beş bin dört yüzlere kadar biliyorsunuz tepki bekliyordum. Bunun üstünü şu an için beklemiyorum. Ee, hala bu bölgedeyiz. Onu söylemiş olalım. Ee, günlük mumumuz ciddi anlamda sıkıntılı bir mum arkadaşlar. Çok sıkıntılı bir mum. Yani e, tepeye gidip oradan sonra sert satış yemesi ve böyle bir mum yarın buranın aşağısını deneyeceği anlamına gelir aslında. E, saatlik ve beş dakikalığa döndüğümüzde daha iyi izah ederiz. E, burası bizim açımızdan biraz problem yaratacak gibi duruyor. Arkadaşlar beş dakikalığa döndüğümüzde gün içerisinde biliyorsunuz birkaç Twitter üzerinden birkaç uyarı yapmıştım. Öncelikle şuradaki düşüşü yakalamıştık. Sonra da şu düşüşü en son şuradan sonra beş bin yüz, beş bin iki yüz otuz altı rakamını stop, bu rakamın altında stop olunması gerektiğini Twitter'da söylemiştim. İnşallah terste kalmamışsınızdır. Stop olup e, longları kapatıp short'a geçmişsinizdir. Eğer gün içi işlem yapıyorsanız. Yoksa burada ciddi bir sıkıntı yaşamışsınızdır. Eğer gün içi işlem yapanlar açısından terste kalmışsınız. yüzde ikiden fazla bu hisselerde herhalde yüzde dört, yüzde beş hissedildi. Şimdi arkadaşlar e, şuradan gelen, yani biz şurayı kırdık. dört bin dokuz yüzden gelen da dört bin beş yüzden gelen, bu çok dört bin beş yüzden gelen trendi yukarı aşağı doğru kıldık. Şurada ise beş dakikalıkta önce beş bin seksenden geleni yazmıştım. Şu, şu şekilde kırdık. Bakın Şu şekilde kırdık. İşte beş bin altmış beşten beş bin iki yüz otuz altıya kadar satış geldi. Şu seviyedeyken e, özellikle evet beş bin iki yüz elli birmiş. Son e, buradan itibaren beş bin iki yüz otuz altı altına gelirse stop olmanız gerekli diye. Buradan itibaren şuradan e, beş bin iki yüz elli birde atmışım. Ve yapı şu şekilde burayı kırarak kırdıktan sonra yüzde ikiden fazla bir satışla günü kapatmış oldu. Ee, peki bundan sonra ne olur? Bundan sonra ne olur arkadaşlar? Bundan sonra arkadaşlar e, şu saatlikler için, evet saatlik takip edenler için gün içi demeyelim de saatlik biraz daha e, orta vade işlem yapanlar açısından beş bin yetmiş beşin altına bir sarkma gelirse arkadaşlar stop olmanız lazım, onu söylüyorum. Saatlikte hala son dibimiz burası. Yani biz şuranın üstüne çıktık. Normalde burası da saatlik kabul edilebilir. Yani beş bin yüz otuz altı da saatlik kabul edilebilir ama burası kesin kes stop olmanız gereken yer arkadaşlar. Şurası. Şu kısım. Saatlik oyunda olanlar için beş bin yetmiş beş altı kesin kes stop. Neden stop? Burası kırılırsa arkadaşlar önce şurası, sonra şurası ve burası kırılırsa arkadaşlar yani buradan sonra ciddi anlamda uçurum var. Bakın. Şu iki mum var ya. Şu iki mum başımıza bela arkadaşlar. Onu net söyleyeyim. Şu iki mum bizim başımıza bela olacak. Yani dört bin dokuz yüzün altına sarkarsa arkadaşlar dört bin beş yüzde solu alabiliriz. Onu net söyleyeyim. Bu hafta hmm, iyi başladık. İki gündür e, dün iyiydi. Bugün de aslında gün içinde iyiydi ama bu son saatteki şu mum işi bozdu. Şu mum bozdu. Olur da aşağı eğilim devam ederse, çünkü şurayı aşamıyoruz bir türlü. Burada son zirvemiz biliyorsunuz. Şurası. Yani şu yapının çok sıkıntılı olduğunu söylemiştim e, geçmiş yayınlarda. Hala bu yapının e, baskısı üzerimizde var, onu net söyleyeyim. Çünkü burayı aşmamız lazım ki biraz rahatlayabilirim. Burayı aşamıyoruz bir türlü. Yani nereden baksan işte bugün e, biz on altı Şubat Perşembe günü bu mumu yapmışız. İşte bugün e, dördüncü gün, dördüncü gündür biz burayı aşamıyoruz arkadaşlar. Bu sıkıntı. Bakın ciddi sıkıntı. Burayı aşıp buna göre artık şu mumu gözden çıkarıp hal ve hareketlerimizi buna bunun dışında e, devam etmemiz lazım ama her halükarda biz tüm trendlerimizi buna göre çiziyoruz. Bakın şuradaki dönüşe bakın. Hala bu mu? Bakın. Şurayı çiziyorum. Gördünüz mü?
Gördünüz değil mi? Yani şurası gelip buraya dayandı. Yani bunu kıramadık şu mumdan kaynaklı ve buradan satış yedik. Artı buradaki bu yükselen e, mumu da on beş dakikalık mumu da aşağı doğru kırınca e, satış gelmiş oldu arkadaşlar. Şu şekilde. Kusura bakmayın, biraz sıkıntılı. Şunu da kırınca işte şuranın altında ciddi anlamda sıkıntı yaşadık. Ee, bundan sonra ne olur? Bundan sonrası yarın için beklentimiz nedir? Onu da söylemiş olalım. Beklentimiz şu arkadaşlar. Özellikle satışın devamı gelebilir. Bura altında ciddi sıkıntı yaşarız. Şuraya kadar gösterebilirler. Ama buralara yakın bir tepki gelebilir. Bu tepki neyin tepkisi? Buranın düşüş onayı için. Yani daha aşağıları hedefliyorsa pala. Bunu söyleyeyim. Şimdi şurayı kırdık ya. Pala ben şuraları falan göstereceğim veya buralara kadar getireceğim diyorsa bir yukarı tepki yapıp arkadaşlar daha sonra aşağı gelmesini beklene, beklememiz gerekir diye düşünüyorum. Yarın mutlaka aşağı doğru açacağız. Kırmızı açmamız lazım çünkü saatlikte en dipte kapattık. E, vadeli tarafı daha da e, yani karanlık odada da vadeli bir otuz puan daha aşağı verdiler. altmışlardaydı, otuzlardan kapattı arkadaşlar. Yani vadeli tarafta bir otuz puan daha neredeyse aşağı geldi. Burada da kaçtan kapatmış vadeli? Evet, beş bin yüz otuz, altmışlardaydı. otuzdan kapatmış. Dolayısıyla yarın bizde ne oldu? Karanlık odaya endeks elli beş ile girdi. kırk dokuzda bir altı yedi puan da orada sattılar. Ondan dolayı yarın aşağı doğru bir açılış beklemek gerekir. beş bin yetmiş beş stop noktamız, buranın altında kesinlikle oyunda olmamak lazım. Buraya gelmeden bir tepki gelebilir. Tepki geldikten sonra asıl aşağı vereceklerse düşüş ondan sonra gelir diye ümit ediyorum, bekliyorum. Son olarak e, şurada pala bizi yanılttı arkadaşlar. Bunu söylemiş olayım. Tüm şeyleri kaldıralım. Biliyorsunuz ben şurada ısrarla e, bir geri çekilip, yani beş bin yüz elli beşten geri çekilip devam etmesini bekliyordum. Onu da neden bekliyordum? Şurada bir yani tobo yaparlar mı acaba diye.
Ama burada tobo yaptırmadı pala. beş bin yüz elli beş ve beş bin yüz yetmiş beşi direkt kırıp yukarı aldı. Yani hızlı bir şekilde yukarı aldı. Zaten bu hızlı çıkma ihtimalini de söylemiştim. Ama beklentim biraz daha aşağı gelip öyle gitmesiydi. Yapmadı bunu, direkt aldı. Ve farkındaysanız ben gün içi işlemlerde on birden sonra işleme giriyorum demiştim. on birden sonra neden işleme girme, girdiğimi de şu mumlardan anladınız. Şu hareketin tamamı arkadaşlar ilk bir saatte gelen hareketler. Bakın saat on bir mumu şu. Saatliğe bakalım. Bakın. Görüyor musunuz? Şu mum var ya. Saat on bir mum arkadaşlar. En sıkıntılı mum bak. on birden sonra da aşağı doğru gelmiş. Yani on on bir arası mum bu. O yüzden ben e, gün içi işlemlerde on birden sonra kesinlikle ekranda oluyorum. on birden önce ekranı açmıyorum. Hiçbir şekilde bakmıyorum. Ee, ekleyeceklerim şimdilik bu kadar arkadaşlar. beş bin yetmiş beşi dikkat edeceğiz. beş bin yetmiş beşin altında saatlikte dahi olsa elimizde mal olmaması lazım. Çünkü beş bin yetmiş beş altı bizi e, çok daha aşağılara götürebilir. Önce beş bin yetmiş beş bölgesi şurası. Sonra şu dört bin dokuz yüz doksan bölgesi. Kesinlikle ama kesinlikle malda olmamamız gereken yerde dört bin dokuz yüz. Buranın altı şu uçurumu kafamıza vururlar arkadaşlar. Palanın acıması yok maalesef. Bunu yapabilir. Ee, onun için şuranın altına hiçbir şekilde mal taşımamak gerekir. Bugünlük aktaracaklarım bu kadar arkadaşlar. Ee, görüşmek üzere.